Merhaba arkadaşlar, Denizhan'ın Günlüğü kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle zombili havuz bölümünde kalmıştık ve sizin, size orkide yaprağını gösterecektik ve şimdi oyunumuza başlıyoruz.
Denizhan'ın Günlüğü kanalına hoş geldiniz arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Lütfen, lütfen
Oynamamızı istediğiniz oyunlar varsa lütfen yorumlara bildirin.
yorum kısmına yazınız. Evet arkadaşlar, e, zombi oyununda son havuzu bölümde kalmıştık. Orkide yaprağı çıkmıştı, ne işe yarayacağını anlatacaktık. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Haydi başlayalım. Evet, gene çılgın dev gelmiş bize.
Diyor.
Ee, burada artık havuz açıldığından vesaire bahsediyor. Bakın şurada ördekli zombiler var arkadaşlar. Artık işte bu ördekli zombiler havuzun üstünden yüzerek gelecek.
Baba niye bunlar kapalı mı mantarlar?
Onlar e, burada kullanılamıyor. Çünkü bunlar gece kullanılacak olan mantarlar. Gün ışığında kullanılamıyor. O yüzden kapalılar. Şimdi biz burada yine ayçiçeğini alacağız. Orkide yaprağını mutlaka almak zorundayız. Çünkü havuzun üstüne bunu koyacağız.
Patates?
Patatesi tabii ki alacağız.
Ama patates havuzda ne arıyor?
Onun üstüne koyabiliyoruz. Önce orkide yaprağını koyuyoruz. Sonra üstüne patates koyuyoruz.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Babam e, Antalya'ya gittiğimiz zaman e, denizden kivi çıkardı.
Allah Allah, kivi mi? Hmm, çıkarmışımdır tabii, ben çıkartırım ya.
Hatırlamıyor musun?
Allah Allah.
Ya niye yiyen bitkiyi alıyorsun?
Yiyen bitki işe yarayacak ama o yüzden alıyorum.
Ama ama altındakini yemesi çok uzun zaman alıyor.
Ama e, patatesin arkasına koyduğumuz zaman da çok işe yarıyor.
Hmm, tamam.
Arkadaşlar taktiğimiz gene aynı.
Orkide yaprağını göster.
Birazdan göstereceğim. Şimdi hemen e, parayı harcayıp koymak istemiyorum. Çünkü eğer yukarıdan bir yerden zombi gelirse, evet bakın şekil A. Hemen şuraya bir tane bundan koyup durdurabilmek için hemen buraya koyduk.
I'm coming. I'm going mi diyor.
I am coming. Yani geliyorum diyor.
Kolu koptu.
Evet, beş atış kol kopartıyor. on atış kafa kopartıyordu.
Aynen ya, kafası gitti adamın.
Hemen aşağıya bir tane daha koyalım arkadaşlar. Birazdan bakın suyun üstüne de koyacağız.
I'm coming.
Çünkü sudan da zombi gelecek. Mecburuz yani oraya da koyup üstüne top atandan koymak zorundayız oraya da. Ama umarım henüz gelmez.
Baba bizim bizim niye hiç sarımsağımız açılmıyor?
Çünkü daha hazır değiliz. <clears throat>
Şöyle döven bir sarımsak var.
Döven sarımsak mı? Galiba oyunun ilerleyen bölümlerinde açılacak oğlusu o da.
Yani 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 şöyle şöyle yaprakları var, şöyle şöyle dövüyor zombiyi.
Galiba ilerleyen bölümlerde açılacak o da. Oraya da geliriz eminim ki. Orayı da gösteririz arkadaşlara.
Baba niye ilk önce bu dondurmuyorsun bu gölü şöyle?
Gölü donduramıyoruz çünkü göl dondurma diye bir şey yok. Aa, aşağıdan geliyorlar. Oo, şuradan hemen bir tane koymamız lazım.
Ama ama gölü maya tutturmuşlar.
<laughs> Nasrettin Hoca yapmış onu.
Hemen şuraya bir ayçiçeği daha koyalım.
Gerçekten tutturmuş mu?
Şimdi artık hayır. Şimdi artık arkadaşlar suyun üstüne bakın yaprağı koydum, gördünüz mü? İşte bu şekilde suyun üstüne önce yaprak koyuyorsunuz. Sonra üstüne ayçiçeği, e, patates veya topatan, artık ne istiyorsanız.
Kiraz bile koyabiliyorsun.
Yani kiraz bile koyabilirsiniz. Ama kural bu. Önce yaprağı koyacağız.
Baba, e, peki ilk önce bunları koysak oraya, şu top atanları.
Yaprağı koyduktan sonra. Olmaz. Yaprak olmadan diğerlerini isteseniz de koyamıyorsunuz. Mesela bak aldım, bak koyamıyorum, gördün mü? Olmuyor, izin vermiyor oyun. Evet, ilk ördekli e, zombimiz de geliyor arkadaşlar.
Bak bak.
Hemen oraya bir tane, hemen bir tane koyalım.
Aa, aa çocuk gibi yüzüyor benim gibi.
Evet bakın ördeğine bindi ve geliyor karşımıza.
Baba benim gibi, benim gibi çocuk gibi gidiyor.
Evet arkadaşlar bakın nasıl yüzüyor.
Aa, kolu koptu.
Eyvah.
Aa, yine ördeklisiniz.
Evet bir tane daha geliyor. Hemen oraya da bir tane koymamız lazım top atan. Ve şu an
Ama niye evimizin su, suyunda geziyor bunlar?
bunlar çok değişik zombiler. Her yerden gelebiliyorlar babacığım. Hemen şuraya bir tane daha koydum.
Baba bir de tünel, tünel zombisi var değil mi?
Tünel zombisi mi?
O da böyle toprağa kazıyor kazıyor.
Galiba öyle bir şey de vardı, evet.
Alttan alttan böyle bir tane e, istediği bir tane göremeden e, bizim e, bitkilerimizi alabiliyor.
<laughs> Galiba vardı, öyle bir şey de vardı, evet, doğru söylüyorsun babacığım.
Bak bunlardan e, her tarafı gidince e, şey mi oluyorlar? Suyun altına mı batıyorlar? Niye?
Evet, orada yok oluyorlar. Suyun içinde kalıyorlar.
Yiyen bitkiyi göstersene arkadaşlara.
Yiyen bitkiyi zaten daha önceki oyunlarda göstermiştik.
Ya şaka yaptı.
<laughs> İstiyorsan gösterelim tabii ki. Bu bölüm çabuk geçecek arkadaşlar.
Aa, mezarlık gibi çıktı bunlar da.
Bundan sonraki kısım asıl e, sıkıntılı olan, hemen şuraya bir tane daha koyalım.
Bak bunlar da mezarlık gibi çıktı ama.
Orayı biraz. Evet, değil mi? Bir anda çıkıverdi bak suyun içinden. Ben de şaşırdım gerçekten.
Acaba suyun altında da mı mezarlık var baba?
Hemen şuraya bir tane daha top atar koymamız lazım. Suyun altında da mezarlık olabilir, evet. Bence de. Yoksa nereden çıkacaklar, değil mi? Şuraya koyalım. Bir tane de bundan koyalım. Eğer yaprağı onların önüne koyarsanız arkadaşlar gelip yaprağı yiyorlar, biliyor musunuz?
Patates.
Yaprakları da yiyorlar.
Aa, yiyor.
Evet. Şimdi patates yiyor şu an.
Ya.
Evet, şuraya hemen bir kiraz koyalım. Bakın yaprağı yerken patlattık.
Sol. Aa, armut çıktı.
Ve evet, armut çıktı.
Arkadaşlar size armutu göstermiştik.
Evet, armut ne yapıyordu? Zıplayıp direkt eziyordu arkadaşlar. Önündeki zombinin ne olduğu hiç önemli değil. Direkt zıplayıp ezebiliyor. Armut'un görevi ezmek.
Aa, Amerikan futbolcusu.
Hmm, Amerikan futbolcusu var. Demir kovalılar var gene. Gazete okuyan dede de var.
Dede.
Hmm, burada bayağı bir zombi geldi arkadaşlar karşımıza.
Mantarlar yine kapalı.
Evet, onlar akşam mantarı olduğu için hep kapalılar. Onlardan mutlaka ama mutlaka kullanmayacaksınız diyor oyun.
Ama ama gökkuşağı
Hangisini alalım sonuncusu? Buz atan mı? Bitki yiyen mi? İki top atan mı?
iki top atan çok e, para.
Evet.
Mayın da çok işe yaramıyor.
Yaramıyor, doğru.
O yüzden şu e, buz atandan alalım.
Buz atan diyoruz o zaman.
Çünkü o yavaşlatıyor zombiyi.
Evet. Güzel tercih babacığım, aferin. Hemen şuraya bir tane koyuyoruz.
Arkadaşlar biliyor musunuz benim şuramda streç film var.
<clears throat> Aa, streç film sardın bacağına.
Evet. Koluma da bağladım ama o telefon e, numarası. Bak telefon numarası yazdım anne.
<laughs> Evet, üstüne telefon numarası yazmışsın. Birazdan ilk zombimiz gelir arkadaşlar. Evet, şu an geliyor. Haydi bir güneş daha ver bana, bir güneş daha ver.
Armutu niye koymuyorsun?
Hop. Şimdi armutu boş boşuna harcamayalım çünkü armut tek seferlik. Ama ben buraya top atan koyarsam bu hep burada duracak. O yüzden ilk başta top atan koymak daha mantıklı babişkosu.
Baba niye ilk önce şu e, şeylerden koymuyorsun? Şu yapraklardan? Hazır olsun diye.
Yapraklardan koymaya gerek yok. Çünkü yapraktan önce şuralara daha ben ucuza ayçiçeği koyabilirim. Şimdi yaprak koyduğum zaman yirmi beş güneş gidecek. Bir de üstüne ayçiçeği koyacağım, yetmiş beşe mal olacak bana. Ama ben önce toprak olan yerlere koyuyorum ki bana daha ucuza gelsin. Toprak olan yerleri doldurduktan sonra işte şimdi buraya koyabiliriz.
Anladım.
Hemen şurayı da besleyelim. Bakın bir sürü ayçiçeğimiz oldu.
Baba bizimkiler niye hiç ördekli simit falan giymiyor?
Bunlar giymez. Bitkilerin giymesine gerek yok. Çünkü bitkiler savunma yapıyor. Zombiler saldırıyor bize. O yüzden onlar giyiyorlar. Onların suyu geçip gelmesi lazım. Biz hiçbir yere gitmiyoruz. Biz hep savunmadayız. Korumaya çalışıyoruz evimizi. Hep zombiler saldırıyor.
Baba niye dede dede zombi e, şey e, suya giremiyor? Dede zombi.
Çünkü onun e, simidi yok. <laughs> Simidi olmadığı için giremiyor.
E gazetesi ilk önce e, sulansın sonra da biz e, onu e, gazetesini şöyle tov tov diye vurursak o zaman ne olur?
Olmaz. Hemen şuraya bir tane daha koyalım.
Kızar mı?
Birazdan demir kovalı gelecek, Amerikan futbolcusu gelecek. Onları nasıl durduracağız babişkosu?
Amerikan futbolcusunu hiç sevmiyorum.
Bence onları armutla ezelim derim.
Tamam.
Çünkü onlarla uğraşılmaz.
Aa, nereye gitti baba?
Çok güçlüler.
Bir şey aa hediye paketi.
Aa, bir şey hediye çıktı. Aa, küçük mini oyunlar açıldı arkadaşlar.
Yine oyun mu?
Onları da size ayrı bir videoda göstereceğim. Evet. Oyunun giriş ekranında biz Adventure kısmından giriyoruz. Orada bir de mini oyunlar vardı. Şimdi o mini oyunlar da açıldı. Orayı da göstereceğim size. Çok güzel oyunlar var gerçekten.
Orada mı zombiler?
Evet. Çok değişik farklı oyunlar var babişkosu orada.
Ama sakın labirent oyunu olmasın çünkü labirent oyunları çok zor.
Evet.
Labirent oyunu mu gerçekten?
Şuraya da bir tane koyalım. Şuraya da bir tane koyalım. Evet, savunmamız şekillendi arkadaşlar.
Baba bunlar niye?
Bayağı bir savunma kurduk sayılır.
Baba niye konuşmuyor zombiler, top atanlar falan? Niye hiçbirisi konuşmuyor Türkçe?
<laughs> Türkçe bilmiyorlar da o yüzden. Şuraya koyalım bir tane.
Neci biliyorlar?
Bunlar galiba zombice biliyorlar sadece. Bitkiler de bitkice biliyorlar.
Nasıl anlaşıyorlar ki? Topa top diye mi?
Anlaşmıyorlar. Birbirlerine saldırıyorlar sadece. Evet, güneş üretimimiz fena değil. Bayağı bir top atan bitki yaptık. Şurayı da iki yaptık. Evet, her yerde ikişer tane top atan bitkimiz var. Şimdi ilk büyük zombi saldırımız geliyor. Hadi bakalım ne yapacağız? Geçebilecek miyiz sence Denizhan? Ben çok korkuyorum.
Evet. I'm, I'm gone.
Büyük zombi saldırılarında ben çok korkuyorum arkadaşlar.
Ah, I'm gone.
I am coming. Buz atan mı koyalım?
Yine.
Yoksa e, patates mi koyalım?
Baba, hepsi açıldı.
Yoksa patlatalım mı?
Niye hepsi açıldı?
Bilmem.
Çünkü çok güneşimiz var. Baba bir tane adamın çok güneşi vardı.
Evet, doğru. Şuraya buz atan koyuyorum, yavaşlatsın orayı.
Hepsi açılıyordu. Adamın adamın bir de koleksiyonu çoktu baba, biliyor musun?
Yo.
Yani bizimki gibi böyle az değildi. Yani adamın koleksiyonu şu altlarda da vardı.
Hmm. Ama biz de oynadıkça bütün hepsini açacağız biliyor musun?
Yani bir...
Bizim koleksiyonumuz da gelişecek.
Ama adam nasıl açmış hepsini bir kere de?
Sonuna kadar oynamış. O yüzden açmış. Sonuna kadar biz de oynarsak biz de açarız.
Ama daha önce sonuna kadar oynadık. Bitti.
Oynamadık. Hayır. O başka bir kısımda. İkinci kısma kadar gelmiştik. Şimdi ikinci kısmın da ötesine geçtik. Şu an daha ilerisine oynuyoruz yani oyunu.
Aa. Baba niye hepsi ördekli simitli?
Çünkü suda batmamak için ördek simidi giyiyorlar. Evet, şuraya bir tane buz koyalım. Buz onu yavaşlat, yavaşlat buz onu. Evet, yavaşlat.
Baba koca devimizin e, buzdolabında neler var biliyor musun?
Eyvah, buraya doğru geliyor. Hemen şuraya bir patates koyalım arkadaşlar.
Koca koca devimizin buzdolabının içinde tabii ki de şu buz atanlar var.
Yo.
Bir de şöyle buzlu donduran, yani zombiler o donduranı yediği zaman şöyle kalıyor.
Allah Allah.
Nasıl geliyorsa öyle kalıyor.
Böyle kalıyorlar mı?
Ah, where are you dedi, kızıyor.
Vay canına. Eyvah, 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 eyvah. Gazeteci dede geliyor. Hemen onu da yavaşlatalım.
Aa, gözlüğü de gitti.
Yavaşlattık, onu da yavaşlattık. Şu aşağıya buz koyamadık Denizhan ya. Oraya da bir buz koymamız lazım.
Hmm.
Değil mi? Bir tek oranın buzu yok. Her yerin buzu var.
Hı hı.
Evet, oraya da buz koyduk arkadaşlar. Hemen şuraya bir tane daha orkide yaprağı koyalım.
Or, or, orkide, kir, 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 kirde.
Şuraya da bir tane patates. Hemen bir patates de buraya. Suyu güvenliğe aldık arkadaşlar. Artık sudan geçmeleri çok zor çünkü iki tane patatesimiz var orada.
Baba patates niye kalkan?
Çünkü dayanıklı, dış kabuğu sert.
Ama, ama, ama görevi hiçbir şey değil bunlar gibi.
Ama onun görevi savunma yapmak. Yani gelen saldırıyı ne yapmak?
Ceviz gibi mi?
Göğüslemek. Evet, ceviz gibi. Aynen öyle.
Baba niye buna ceviz demiyorlar? Tam ceviz.
<laughs> İstersek biz ceviz de diyebiliriz bu saatten sonra. Sana kalmış. Biz şekil itibariyle patates ismini koyduk ona.
Baba patates, ceviz ya da nugget diyebilir.
<laughs> Nugget mı?
Evet, nugget'a benzemiyor mu? Yediğim nugget'ların hepsine çok benziyor.
Yahu. Yahu nugget sanki, Allah Allah, nugget tavuk değil mi ya benim bildiğim?
Evet, tavuk.
<laughs> Oo, buradan çıktılar.
Aa, yine ne? Aa, armut, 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 armut.
Amerikan futbolcu. Armut'u nereye koyalım?
Armutu şu Amerikan futbolcusuna koyalım.
Oraya mı koyalım? Al o zaman bakalım sana Amerikan futbolcusu. Hop.
Hani ezelim demiştin ya Amerikan futbolcusu.
Evet. Ezildi zaten. Şurayı patlatıyorum.
Baba suyun...
Hmm.
Arkadaşlar suyun altında da mezarlık var, biliyor musunuz?
Evet, direkt oradan çıkıyorlar çünkü. Evet.
Havuzumuzun içine mezarlık yapamazsınız. Hı.
Oo, orayı yediler Denizhan. Hop, bir tane daha koyalım.
Yuttu.
Hemen bir tane daha. Evet, oraya bayağı bir saldırdılar.
Dedi.
Evet.
Aa!
Üçlü atan bitki çıktı arkadaşlar. Bu tek seferde üç tane top birden atıyor. Biraz parası pahalı ama mesela uzun oyunlar var. dört kere büyük zombi saldırılarının olduğu. İşte o zaman bunlar çok ama çok işe yarıyor. Çünkü bir tane bir tane üç tane koymanız lazımken bundan arkaya bir tane koyuyorsunuz. Alanı düşünsenize ne kadar çok alandan kar ediyorsunuz. Bir sürü daha başka böyle bitki koyduğunuz zaman of, inanılmaz bir savunma oluyor ama tabii ona göre de zombi gelecek. Ama çok ama çok faydalı bir bitki aslında.
Baba bunu da bunu da yarın gösterelim mi arkadaşlara?
Bunu da yarın gösterelim bence, katılıyorum.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Lütfen.
Oynamamızı istediğiniz başka oyunlar varsa lütfen yorumlara yazın. Mini oyunları oynayacağız.
Mini oyunları da size göstereceğiz, söz veriyoruz. Zombi serimiz devam edecek. Bizden ayrılmayın. Kanala like atmayı lütfen unutmayın. Abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar.
Öpücükler Denizhan.
Hoşça kalın.